Dizi uyarlama olduğu için biraz daha karşılaştırma yaparak gitmek istiyorum. Dizinin Kore versiyonu olan Queen of Tears'taki çiftimizi görüyorsunuz. Ana çiftimiz bu. Yani bizdeki Hande Erçel ve Barış Arduç oluyor kendileri. Başrolde oynayan erkek o kadar böyle duygusal yaklaşıyor, o kadar romantik ve ağlayabilen bir erkek rolünde ki kendisi Kore'de çok ünlü bir oyuncu. Ama yansıttığı rolü çok beğendim. Diğer bir yandan her ne kadar soğuk bir karakter olarak görülse de muhtemelen hem fiziki yapısı hem tavırları hem çok iyi oyunculuğuyla çok sıcak, çok samimi bir oyunculuk görüyoruz burada. Aslında dizi romantik komedi olarak geçiyor ama özellikle sonlara doğru drama çok baskın, çok ağır. Yani şöyle söyleyeyim, benim sonlara doğru gözlerimin yaşarmadan izleyebildiğim herhangi bir bölüm olmadı. Burada çiftimizin birbirine tekrardan aşık olma sürecini görüyoruz. Yani doğru iletişimle, aslında sağlıklı iletişimle, yeniden kurulabilen bir iletişimle bir ilişkinin, bir evliliğin kurtarılabileceğini gösteriyor bize. Bu arada da onların bize ne oldu, nasıl bu hale geldik, nasıl tekrardan iyileşebiliriz süreçlerine şahitlik etmek de çok keyifli. Benim bu dizide en sevdiğim şeylerden biri her karakterin ayrı bir hikayesinin, ayrı bir derinliğinin olması. Yani hiçbir karakter sizi tırmalamıyor. Bu karakter fazla, bu gereksiz ya da işte ben niye bunu izledim ki? Bunun yaptığı hareket, davranış saçma dediğiniz herhangi bir karakter olmuyor. Ki bunda çok iyi oyunculuklarında etkisi var tabii ki. En önemli şeylerden biri bence çiftin kimyası. Gerçekten aralarında kimya çok iyi. Yani o hissettiklerini, duygularını, aşklarını o kadar güzel yansıtıyorlar ki. Diğer bir yandan dizideki bütün ilişkiler, yani ailedeki ilişkiler, kardeş ilişkisi, anne çocuk ilişkisi, bunların dinamikleri bile o kadar güzel işlenmiş ki dizi size hem ilişkilere hem aileye bakış açısını bir kez daha sorgulatıyor. O yüzden de siz hikayenin içindeki travmaları, çatışmaları böyle saf bir şekilde, şeffaf bir şekilde görebiliyorsunuz aslında. Ama benim bu diziye dair yapabileceğim bir eleştiri bir noktadan sonra döngüye giriyor. Yani ara ara döngüler. Bu yüzden de birebir uygulanan Türkiye versiyonunda da nasıl dizi uzayacak, nasıl ilerleyecek açıkçası merak ediyorum.